Bay Cetliçka'nın Oy Kullanışı. Yazan Yaroslav Haşek. Türkçesi Ülkü Tamer. Seslendiren Nimet Olcar. Cetliçka Prag'dan sürülmüştü. İşte bu yüzden bir sabah saat on birde Prag'ın göbeğindeki caddelerden birinin köşesinde dikilmiş duruyordu. Araba kullanan bir köylü gencine bakıyordu ilgiyle. Köylü galiba yeniydi bu işlerde. Gitti gitti bir trafik polisine çarptı. Polis durur mu hiç? Bastırdı cezayı. Üstelik plakası da yoktu arabanın. Cetliçka adam akıllı keyiflendi. İki yüzden. Bir kere uzun zamandır böyle bir olaya tanık olmamıştı. Görülecek bir şey görmüştü sonunda. İkincisi de araba gidip düşmanlarından birine çarpmıştı. Yan kesicinin biri olduğu için herkes düşmanı sayılırdı Cetliçka'nın. Kimseye güler yüz göstermezdi. Pazar yerindeki çelenkte hırgür çıkardığı için kodese tıkıldığından beri herkese diş biliyordu. Gündüzleri tehlike yoktu. İstediği kadar dolaşsın Prag'da, kimseler tanımıyordu onu. Ama o korkunç akşamlar gelip çöktü mü iş başkaydı. Bir keresinde yıldızlara girip bir palto yürütmek istemişti. Bir keresinde de hesabı ödemeden tüymek istemişti Kaliforniya'dan. Sonra çelenkte yumruk yumruğa dövüşmüştü. Yasaların dışına çıktığı için bir ay kodeste yatmıştı. Ama Prag'ı yine de severdi. Verecek o kadar çok şeyi vardı ki Prag'ın, almamak enayilik olurdu. Başka hiçbir şehrin dükkanlarının önünde eteklikler böyle açıkta sallanmazdı. Başka hiçbir şehrin kapılarının kilitleri bu kadar kolay açılmazdı. Hırsızlar en kolay Prag'da cirit atarlardı. Sokakta küçücük bir olay mı oldu? Söz gelişi bir evin saçağından serçe yumurtası mı düştü? Hemen bir sürü salak üşüşürdü oraya. Bir sürü sağır, bir sürü kör. Kafasına yumurta düşen saygıdeğer bey de kara şapkasını çıkarır, oraya toplananlara sarı lekeyi uzun uzun gösterirdi artık. İşte sana paltoların ceplerini boşaltmak için bulunmaz bir fırsat. Cüzdanını ceketinin iç cebinde taşımazdı kimse. Para çıkarmak için paltolarının düğmelerini çözmeye üşenirler, bu yüzden de yan ceplerine koyarlardı cüzdanlarını. Soyulmaktan da bayağı hoşlanırlardı.
Bir başka örnek, koskoca adamlar oyuncakçı dükkanlarının önüne birikir, maymun yarışı seyrederlerdi. Küçücük tahtadan oyuncak maymunların yarışını. Aslında çocukları ilgilendiren bir şeydi bu. Ama büyükleri yarıp geçmek imkansız olduğu için çocuklar vitrinin yanına bile yaklaşamazlardı. Cetliçka hemen dalardı kalabalığın ortasına. Tramvaylarda oturmak için boğuşanların arasında olurdu hep. Nereye giderse gitsin ceplere dalar çıkar, enselenmeden tüyerdi. Bütün hırsızlar, diplomatlar, subaylar gibi onun da boş inançları vardı. Bir işi ilk keresinde beceremezse ikinci bir çaba göstermezdi. Hayvanların en cesuru bilinen aslan bile böyle yapmaz mıydı? O gün talihi kötü gitti. Bir fırsat çıkmıştı. Bu keresinde ezilmiş bir köpeğin başına toplanmıştı herkes. Arabayı hızlı kullandığı için sesinin olanca gücüyle şoföre sövüp sayan bir adamı gözüne kestirdi. Elini tam adamın cebine atmıştı ki adam kollarını indiriverdi. Cetliçka hemen çekti elini. Bir süre sonra elini heyecanlı adamın cebine soktu yine. Adam tam o sırada mendilini çıkarmak istemesin mi? Cebinde bir yabancının elini duyumsayınca çığlığı bastı. "Yan kesici!" Cetliçka elini çekmişti bile. Dikkati kendi üzerinde toplamak için "Vay canına!" diye bağırdı. "Cüzdanım çalınmış. İçinde pul vardı. Gidip bir polis bulayım." Kimse engel olmaya kalkışmadı ona. Cetliçka köşeyi dönünce rahatladı. Bir tükrük attı. Ne güzel başlangıç ya. En iyisi bugün parmağımı bile oynatmayayım. Üstüne üstlük ayaklarının dibinden bir de kara kedi geçmez mi? Bir süre sokaklarda sürttükten sonra bir meyhaneye daldı. Eski bir arkadaşıyla karşılaştı orada. Arkadaşı Cetliçka'ya üç kroyçerlik cin ve rom ısmarlayabileceğini söyledi. İçki iyi geldi doğrusu. Umutlarını tazeledi. Yeniden Prag sokaklarında gezinmeye başladı Cetliçka. Dört yol ağzındaki polisi görünce meyhane meyhane dolaşıp dilenci numarası yapmaya karar verdi. Öğle olmamıştı, saat on birdi. İlk girdiği meyhanede pek az müşteri vardı. Daha sarhoş olmadıkları için zırnık bile vermediler. En aşağı yarım düzine meyhane dolaştıktan sonra gürültülü bir yere girdi. Şapkasını çıkarıp bir masaya yaklaştı. Gurbette beş parasız kaldığını söylemek üzereydi ki, masada oturan kılığı kıyafeti yerinde bir adam altı tane bira markası çıkardı cebinden. Yanındaki masada oturan bir başka adama dönerek "Yaz şunun adını" dedi. Bir başkası "Adın ne senin?" diye sordu Cetliçka'ya. Cetliçka korkmuştu. "Çerovski" diye mırıldandı. "Peki Bay Çerovski, alın şu markaları da gidip bira için." Cetliçka bir fırsatını bulsa hemen tüyecekti oradan. Ama markalardan birini verip de koca bir bardak bira alınca fikrini değiştirdi. Gidip kendisine içki ısmarlayan adamın yanına oturdu.
Hiçbir şey anlamıyordu onların konuşmalarından. Adamlar da amma içki içiyorlardı ha. Büyük sahrayı geçmiş develer gibi saldırıyorlardı biraya. Zayıf bir adam ötekilere önce avcı elbisesiyle gittim diyordu. Sonra da çizme ve kasketle. Kurulda farkına bile varmıyorlar. Şimdiye kadar sadece Topal Makner'i yakaladılar. Serseri kafayı çekince unutmuş topal olduğunu. İkinci kere oy kullanırken enselenmiş. Viktor'un sakalı da tam oy sandığının önünde düşmüş. Neyse ki kurulda adamımız var. Viktor'u bir kenara çekip takma sakalı yapıştırmış. Adamlardan biri Cetliçka'nın yanına yaklaşarak "Hadi Bay Çerovski" dedi. "Giyin şu paltoyu. İşte seçmen kartınızla oy pusulanız. İşte silindir şapkayı da kafanıza geçirin. Alın şu üç kronu, bir arabaya atlayın, gidip oyunuzu verin. Sonra hemen döner profesör kılığına girersiniz. Bay Pavek size takma saçla bir gözlük verecek. Taçlik, beyi seçim sandığına götür." Taçlik Cetliçka'yı elinden tutup bir arabaya bindirdi. Biraz gittikten sonra büyük bir binanın önünde durdular. Merdivenleri çıkıp bir kapının önüne geldiler. Taçlik, "Girin" dedi. "Seçmen kartınızı verirsiniz, ne yapacağınızı söylerler size. Unutmayın, Moran sokağında oturuyorsunuz, adınız Kalous, Kolben şirketinde katipsiniz, otuz beş yaşındasınız. Kapıdan girmeden önce Cetliçka Çerovski Kalous bir adamın yanındakine şunları söylediğini duydu. "Korkacak bir şey yok. Gözlük taktığın için seni tanımazlar. Daha önce iki kere gelip oy kullandığını nereden anlayacaklar? Unutma, adın Viskoçil." Bay Taçlik Cetliçka'yı seçim sandığının başına ittikten sonra aşağı indi. Cetliçka hiçbir güçlükle karşılaşmadan rahat rahat oyunu kullandı. Bunun o güne kadar başından geçmiş en güzel olay olduğunu düşündü. Kendi kendine, şimdi bu paltoyla bu şapkayı geri götürürüm sanıyorlar dedi. Ne salaklık, beni neye bulaştırdılar bilemiyorum. Ama kimse de kalkıp şu paltoyla şapkayı alnımın teriyle kazanmadığımı söyleyemez. Doğrusu hak ettim bunları. Bir süre sonra Ulus'un Sesi gazetesinde şu ilan çıktı. Birleşik Ulusal Partilerin seçim kampanyalarını yönettikleri merkezde bir paltoyla bir silindir şapka kaybolmuştur. Bunları yanlışlıkla alıp ortadan kaybolan beyin adı bilinmemektedir. Onun için bir an önce paltoyla şapkayı geri getirmesi rica olunur. Ama Cetliçka Çerovski Kalaus Ulus'un Sesini okumadığı ve siyasetle ilgilenmediği için bu ilanın farkına bile varamadı. Yasalara karşı gelmek, sürüldüğü halde Prag'a dönmek yüzünden kodese atıldı. Hala o olağanüstü günü, on dokuz Ekim'i düşünüyor. Ama bir bakarsınız birkaç belediye meclisi üyesiyle karşılaşır Kodes'te. Belediye meclisi üyeleri niye Kodes'te olduğunu sorarlar ona. Cetliçka, Prag uğruna tıkıldım buraya diye cevap verir. Belediye meclisi üyeleri de biz de dostum, biz de derler herhalde.